İki Dünya Savaşı arası döneminde Türkiye ve dünyadaki olayların karşılaştırıldığı gösterilen hareketle çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Evet, dünyada bilim ve teknolojik gelişmeler yaşanırken Türkiye demokratik alandaki çalışmalara öncelik verilmiştir. Evet, dünyada robotlardan bahsediliyor, şeker, şeker hastaları için insülin bulunuyor, sesli sinema filmi yapılıyor, yine robotlar, penisilin ve Plüton gezegeniyle ilgili çalışmalar. Yani doğru, dünyada bilimsel ve teknolojik gelişmelerle ilgili bir gelişme yaşanırken biz Halk Fırkası kuruldu, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu, Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Biz demokratik alandaki çalışmalara öncelik verdik. Yeni Türk Devleti akıl ve bilimi önemsememiş, muasır medeniyetlerin gerisinde kalmıştır. Aslında önemsemediği için değil, fakat öncelikle demokrasiyi yerleştirip ondan sonra bu adımların atılacağı, atılması söz konusu olduğu için bu maddeye ulaşamayız. Türkiye özgür düşünce ortamı oluşturma çabası içerisindedir. Evet, partilerin kurulması halktan daha çok kesimin partiler doğrultusunda, partiler aracılığıyla meclise temsil edilmesini sağlamaktadır. O yüzden özgür düşünce ortamı meclise girmeye başlamaktadır. Dolayısıyla bir ve üç numaralı maddeleri söyleyebiliriz. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.